Konusu gelişmeler, yedi yüz seksen bini aşkın öğretmen, üç yüz bini aşkın atanamamış öğretmen, yüz yirmi bir bin öğretmen açığına rağmen üç yüz bin atanamamış öğretmen, yüz kırk bin üniversite öğretim görevlileri olmak üzere çok geniş bir eğitim camiasını, on yedi milyonu üniversite öncesi eğitimde, beş milyonu üniversitelerde olmak üzere çok geniş bir öğrenci kitlesini ve ebeveynlerini de dikkate alırsanız Türkiye nüfusunun hemen hemen tamamını ilgilendiren bir konudur. Ancak sonuçları itibariyle Türkiye'de şu anda yaşayan nüfusu değil, milletimizin geleceğini kökten sarsacak uygulamalardır. Lütfen herkes şuna dikkat etsin. Bu iktidar ilk on senesinde beş tane Milli Eğitim Bakanı değiştirdi. Her milli, her gelen Milli Eğitim Bakanı milli eğitimi siyasi iktidarın arzu ettiği istikamette ve miktarda sulandıramadığı için gitti, yenisi geldi, gitti, yenisi geldi. Sulandıra sulandıra bu noktaya gelindi. Bugün Türk Eğitim Sen ağzıyla öğretmenlerimizin dillendirdiği şikayetler iki ana noktada toplanmaktadır. Bunlardan bir tanesi yöneticilerle oynanması ve iktidarın gayrimilli uygulamalarına, milli eğitime uymayacak uygulamalarına, daha doğrusu Türkiye'nin geleceğini karartma endişesi duyulan uygularına itiraz etmeyecek.